Dostlarım merhabalar, yeni bir videodayız, yeni bir konudayız. Denklem çözme konusundayız. Denklem çözmeyi niye Metin Hoca buraya bıraktı? Başta da anlatabilirdi, en baştaki videolarda da bahsedebilirdi. Şunun için yaptık. Zaten orada yeterince denklem çözmeyi bütün konularda kullanıyoruz. Şimdi biz bu konudan sonra problemlere geçeceğiz ve problemlerdeki en önemli mesele denklem kurma. Önce denklemi kur, sonra çöz. O zaman gelin bir denklem çözmeyle ne yapacağız? Egzersiz ve antrenman yapacağız. Bir de şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Denklem çözmeden banko her yıl bir tane soru var. O yüzden buraya yazıyorum K P S S'de banko, hatta düzeltiyorum. K P S S'de her yıl banko bir tane soru var. A X artı B eşittir sıfır denklemini sağlayan x değerleri bu denklemin çözüm kümesidir. Bakın biz şu anda ilgilendiğimiz kısım birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler. Yani x'in katsayısı değil ha. X'in üstündeki kuvvet bir olacak, yani x olacak. Biz bununla ilgileneceğiz. O yüzden de buraya dikkat edelim. Ve bize şöyle diyecek: A X artı B eşittir sıfır denklemini sağlayan x değeri. A X artı B eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi. A X artı B eşittir sıfır denkleminin kökünden bahsetmiş, bu denklemin kökü. Arkadaşlar sana x değeri de dese, çözüm kümesi de dese, kökü de dese nedir arkadaşlar? Aynı şey. Bulduğun x değeri hem bu denklemin çözüm kümesidir hem de köküdür. Şimdi geldim diyorum ki eğer birine zarar vermek istiyorsan onu yalnız bırakacaksın. Ya da birini tanımak istiyorsan onu yalnız bırakacaksın. Çünkü insanların yalnızken ne yaptıklarına bakın. O onların gerçek kişiliğidir, gerçek davranışıdır. Peki nasıl yalnız bırakacağız? Tanımak istiyoruz. Artı B'yi eşitliğin diğer tarafına attık. Ne olarak geçti? A X eşittir eksi B. Demek ki eşitliğin bir tarafından diğer tarafına eksi olarak geçiyor. Halen yalnız bırakmamış A onu, sarılmış böyle. Ne yapacağız? Onu da o dertten kurtaracağız. Her tarafı A'ya böleceğiz. Her tarafı A'ya böldüğümüz zaman x eşittir eksi B bölü A oldu. Bu denklemi sağlayan x değeri, bu denklemin çözüm kümesi, bu denklemin kökü diyoruz. Denklem çözmeyi burada tamamlayıp soruya geçiyoruz. Şimdi ilk sorumu okuyorum. Diyor ki a eksi iki çarpı x küp artı b artı üç çarpı x kare artı beş x artı yedi eşittir sıfır ifadesi ne diyor?
Birinci dereceden x değişkenine bağlı bir denklem. Birinci dereceden olabilmesi için burada sadece beş x artı yedi denkleminin kalması lazım. Ama burada ne var? A eksi iki çarpı x küp. E bunu yok edebilmem için parantezin içindeki ifadenin ne olması lazım? Sıfıra eşit olması lazım. Yani a eksi iki eşittir sıfır. Bakın tekrar ediyorum. Burada da bir x kare var. Neyle çarparsam ortadan kalkar? Sıfırla. O zaman parantezin içindeki b artı üç ifadesinin de yine kime eşit olması lazım? Sıfıra eşit olması lazım. Hemen geldim, diyorum ki eksi ikiyi bu tarafa attık. A artı iki olarak geçti. Artı üçü bu tarafa attık. B eşittir eksi üç oldu. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Hemen geldik. A artı B toplamına bakıyoruz. Hemen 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 hemen. Ne hemen ya? iki eksi üçten kaç çıktı? Eksi bir çıktı sevgili arkadaşlar. Demek ki buna göre A artı B toplamı kaçmış? Eksi birmiş. Gelelim ikinci soruya. Bu konudan ne kadar soru çözersen işlem hatası riskini o kadar azaltırsın, haberin olsun. Şimdi biz on iki eksi üç çarpı x artı beş artı yedi eşittir x. Biz yine dört işlem yapıyoruz. İşlem önceliği diye bir şey vardı. İşlem önceliğinde önce parantez ortadan kaldırılır. Parantezi ortadan kaldırmazsan ne işlem yapabilirsin ne de sonuca gidebilirsin. O zaman ne yapalım? Eksi üç ile x'i çarptık. Eksi üç ile beşi çarptık. on iki eksi üç x eksi on beş artı yedi eşittir x'e. Tamam. Şimdi yapacağımız ikinci adım ne arkadaşlar? Biz diyoruz ki Metin Hoca burada niye bunu yapıyor? Abi buraya kadar denklem çözmenin bütün ayrıntılarını anlattı sana. Çünkü her bir konu içinde zaten denklem çözdük. Her bir konu içinde denklem çözdük. E buradayız, rahat rahat çözüyoruz. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler öteki tarafa. Eksi üç x'i buraya attın. Ne olarak geçti arkadaşlar? Artı üç x olarak geçti. Tamam mı? Devam mı? Devam. on iki eksi on beş daha kaç etti? Eksi üç. Eksi üç ile artı yediyi topladın. dört eşittir dört x. Buradan da x kaç çıkar arkadaşım? bir çıktı. Doğru cevabımız neymiş? X değeri birmiş. İşaretle üçüncü soruya geç. Amaningo. üç x eksi beş bölü dört artı x eşittir dört x artı beş bölü üç. Ne yapacaksın? Burada rasyonel sayı var. Rasyonel sayı varsa payda eşit diyeceksin. Hadi o zaman bunların paydalarını eşitleyelim. dört paydasını üç ile, bunun paydası birdir, on iki ile, bunun paydası da kaçtır arkadaşlar? dört ile. Ortak payda on iki.
Pay ve paydayı çarparak da kesri genişletmiş oluyoruz. üç ile üç x eksi beşi bir çarpalım. Ne yaptı? dokuz x eksi on beş bölü on iki. Evet, devam ediyoruz. Diyoruz ki on iki ile x'i çarptık. Kaç etti? on iki x bölü on iki eşittir dört ile dördü çarptın on altı x. dört ile beşi çarptın yirmi bölü on iki. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Ortak paydada da yazsan, direkt de söylesen sonuç değişmez. Hepsinin paydasında on iki olduğu için bunlar gitti arkadaşım. Peki kim kaldı? dokuz x, on iki x daha yirmi bir x eksi on beş eşittir on altı x artı yirmi. Var mı bir sıkıntı? Yok bir sıkıntı. Peki on altı x'i eşitliğin diğer tarafına attık. Eksi on altı x olarak geçti. Eksi on beşi buraya attık. yirmi artı on beş olarak geçti. yirmi bir x'ten on altı x çıktı. Kaç x? beş x. yirmi on beş daha kaç etti? otuz beş. Halen x'i yalnız bırakmadık. Acı çeksin, sürünsün. Ne olacak? Her tarafı beşe bölüyorsun. beşler çık şık oldu. otuz beş bölü beşten x'in değeri kaçmış? X'in değeri yediymiş. İnanın bana şu çözdüğüm iki soru da sınavda her an karşına çıkabilecek soru tipleri arasında. Ama biz bolca soru çözmeye devam edelim. Evet, soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tahtadaki sorulardan birinin K P S S'de karşına çıkma ihtimali var. Çünkü çıkan soru tipleri de bunlara çok benziyor. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Tahtadaki sorulara bakıyorum. Rasyonel sayılar. O halde rasyonel sayılardan farkı ne? İçine x katmışlar. Ne yapacağız? Dördüncü soruya bakıyorum. iki x eksi üç bölü beş. X eksi iki bölü üç. Önünde eksi var. Sadece bu eksiye dikkat edeceksin. Eksiyi dağıtmak zorundasın. Şimdi eksiyi dağıtacağız ya arkadaşlar. Ortak payda da yazmak için de paydaları ne yapacağız? Eşitleyeceğiz. Birini beş ile üçü, diğerini üç ile beşi çarptık. Ortak paydamız kaç arkadaşlar? on beş. Hadi gel söyleyelim. üç çarpı iki x altı x. üç çarpı eksi üç eksi dokuz. beş çarpı x beş x. Bir de önünde eksi var. Eksi beş x. beş çarpı eksi iki eksi on. Bir de önündeki eksiyle çarpacaksın. Artı on eşittir kime? bire. Düzenleyelim. Düzenlediğimiz zaman ne olacak? Evet, altı x'ten beş x çıkınca x kaldı. Eksi dokuz artı on daha artı bir etti. Bölü on beş eşittir bir. Peki ne yapacağız? Şimdi içler dışlar çarpımı yapacağız. X artı bir eşittir on beşe. biri eşitliğin diğer tarafına attığımızda on beş eksi birden x kaç çıktı? X on dört çıktı sevgili dinleyen. Bu tamam.
Şimdi buraya geldik, beşinci sorudayız. Şu arasına da bir tane çizgi atalım. İç içe girmesin. Sana söylüyorum, kutu kutu pense yöntemini uygulayacağız. Nasıl olacak? Hocam diyorum ki şu yeşil kutuya dikkat et. üç ile neyi toplarsan sana on üçü verir. üç ile onu toplarsan bana on üçü verir. O zaman burası kaç oldu? on oldu. Yazıyorum. otuz bölü iki artı altı bölü a artı bir eşittir. Kime? ona. Ne diyoruz? Şu yaz dostum.
İzliyorum yaz dostum.
Evet, birazdan söyleyeceğim. otuzu böldüğümüzde kime on çıkar? Ya da şöyle söylüyorum. otuzu neye bölerseniz on eder. O zaman otuzu böldüğümüz sayının da üç olması lazım. otuzu üçe böldüğünüzde on edecek. Peki devam ediyoruz. Bitmedi. iki artı altı bölü a artı bir eşittir üç. Hemen söylüyorum. Diyorum ki a artı bir. Gördün mü? Oraya gelme. altı bölü a artı bir. ikiye ne eklersen üç eder? ikiye ancak bir eklersen üç eder. Abartacağım bugün. Abartmaya devam ediyorum. Diyorum ki altı bölü a artı birin bir edebilmesi için altının kime bölünmesi lazım? altının altıya bölünmesi lazım. altı bölü altı birdir. Devam ediyorum. Diyorum ki a artı bir altı ise ne ile biri toplarsan beş eder, şey altı eder. beş ile biri toplarsan altı eder. Dolayısıyla a kaçtır arkadaşlar? beştir. Aslında bu soruda size şunu göstermeye çalıştım. Soru sorarak da neyle neyi toplarsan, neyi neye bölersen yine sonuca gidebilirsin. Sadece şöyle yapma. Hadi içler dışlar, hadi şu, hadi bu. Sadece bunu demeyebilirsin. Onu göstermeye çalıştık. Evet, geldik altıncı sorumuza. Paydalara baktık. Birinin paydası üç, diğerinin paydası dört, diğerinin paydası altı. Bizim paydaları ne yapmamız lazım? Eşitlememiz lazım. Paydaları eşitleyebilmek için bunun paydasını dört ile genişletiyorum. Bunun üç ile genişletiyorum. Bunun iki ile genişletiyorum. Toplama işlemi olduğu için ortak paydada yazıyorum. Ortak paydamız on iki. Niye? dört kere üç on iki, üç kere dört on iki. Zaten amaç da neydi? Ortak paydada yazabilmekti. dört ile a'yı çarptım. Kaç etti? dört ile a'yı çarpınca dört a etti. dört ile eksi beşi çarpınca kaç etti? yirmi etti. üç ile iki a'yı çarpınca kaç etti? altı a etti. üç kere dört kaç etti? on iki etti. Burası tamam. Şimdi sağ tarafa geçtik. iki ile üç a'yı çarptık. altı a. iki ile eksi ikiyi çarptık. Eksi dört bölü on iki. Peki var mı sadeleştirme? Hocam bunu da kırmızıyla ya da siyahla yaz ki birbirine benzesin. Var mı sadeleştirme? Var. Nerede var? Paydalardaki on ikilerin hiçbir hükmü yok. Yazıyorum. Nerede?
O yukarıdaki on iki ile bunu sadeleştirirsen matematiği katledersin. Etrabe Hanım yani ya Etrabe şaka yapıyor, sizi deniyor. Diyor ki hocam diyor ben öğrenci olsam, yanlış yapan bir öğrenci olsam şu on ikileri sadeleştirebilir miyim? Yoksa hanımefendi çok iyi matematik yapıyor, kendisine saygı duyuyoruz. Yazıyorum. dört a eksi yirmi artı altı a artı on iki eşittir altı a eksi dörde. Bak buraya baktın. Eşitliğin sağ tarafında da sol tarafında da ne var? altı a var. Bunlar birbirini götürdü mü? Şık şık oldu gitti. Şimdi dört a eksi yirmi artı on iki daha kaç etti? Eksi sekiz eşittir eksi dörde. Eksi sekizi kaldır öte tarafa at. Geçerken nasıl geçer? Selam verdi, artı oldu sekiz. Evet, eksi dört ile artı sekizi topladın. Kaç etti? Eksi dört ile artı sekizi toplayınca dört etti. Eğer dört a dörde eşitse her tarafı dörde böldüğünde a kaç çıkar? A da bir çıkar. altıncı sorunun cevabı da neymiş arkadaşlar? birmiş. Geldik yedinci soruya. Sınavların bir böyle tarihi vardır arkadaşlar. İncelediğiniz zaman mesela biz size özellikle ben video ders notunda soru çözerken şunu yaptım. Dedim ki kardeşim Ö S Y M ne sormuş? O zaman Ö S Y M'nin sorduğu bu sorular bizim işimize yarar mı? Yarar, çünkü sınavlara girdiğimizde Ö S Y M'nin benzer sorularıyla tekrar tekrar karşılaşıyoruz ve konunun mantığı da değişmiyor. Şimdi bundan defalarca sordular. Ne sordular? Dediler ki denkleminin köklerinden biri iki olduğuna göre. Metin Hoca ne demişti? Eğer denklemin kökünü vermişse demek ki bu denklemi sağlayan x değeri kaçtır? ikidir. Bu denklemin kökü kaçmış? ikiymiş. X gördüğüm yere yukarıda ne yazacağım? iki yazacağım. Hadi yazalım. iki artı a bölü iki eksi altı. Geliyorum iki artı a artı beş bölü iki eksi üç. Hocam şimdi e biz x'i yerine yazdık da burada bir tane daha bilinmeyen var a. Onu soruyor zaten. Nasıl yapacağız? Hemen düzenleyeceğiz. Diyeceğiz ki üst taraf iki artı a bölü eksi dört. Geldim buraya iki, beş daha kaç etti? yedi artı a. iki eksi üç de kaç etti? Eksi bir. Eksileri birbirini götürdüğünü gördün. İçler dışlar çarpımı yaptın. iki artı eşittir. dört ile yediyi çarptın. yirmi sekiz. dört ile a'yı çarptın. Artı dört a. O halde şimdi denklem çözmede bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler öte tarafta. ikiyi buraya, yirmi sekizi buraya attın. Yanlış söyledim.
A'yı buraya, yirmi sekizi buraya attım. iki eksi yirmi sekiz dört A eksi A'ya eşit. Buradan eksi yirmi altı eşittir üç A. Şimdi her tarafı kime böleceğiz? Her tarafı üçe böleceğiz. Sadeleştirdik. A eşittir eksi yirmi altı bölü kaçtır arkadaşlar? üçtür. Şimdi tahtayı silip sorularımızı çözmeye devam edeceğiz. Unutmayın, denklem çözme eşittir bir soru. Çözdüğüm her soruyu dikkatlice dinle. Hadi bakalım. Kimine göre bir sayısal mantık sorusu, kimine göre denklem çözme, kimine göre rasyonel sayı sorusu. Ben ilk videomda da söyledim arkadaşlar. Sayısal mantık tarzı soruları sona bırakmayacağım. Konularla bağlantılı olduğu yerde egzersiz yapmaya çalışacağız. Şimdi şekle baktık, bir üçgen var. Üçgenin tepesinde X, efendim kenarlarında Y ve Z, ortasında da M var. Ben varım. Yukarıdaki şekilde X, Y ve Z sıfırdan farklı birer gerçel sayı olmak üzere bir denklem vermiş. İşte o yüzden bu denklemi çözeceğiz. M sayısını bulabilmek için X artı Y bölü Z diyoruz. Yani X ile Y bölü Z'yi topladığınızda ortadaki M sayısını vermiş oluyor. Şimdi buraya baktım. Biçiminde tanımlanmış. Buna göre şunun cevabını istiyor. Ben hemen geliyorum. Diyorum ki ne yapacaksın? Yerine koyacaksın. M gördüğün yerde kim var? M eşittir sekiz. E hocam X gördüğüm yerde kim var? X eşittir on iki. E hocam Y gördüğüm yerde kim var? Y eşittir dört. Z gördüğüm yerde de A var. Hadi yerine yazalım. Nasıl yazacağız? M gördük sekiz eşittir. X gördüğümüz yerde on iki. Y gördüğümüz yerde dört. Z gördüğümüz yerde de kim var? A var. Yapacağımız iş belli. dört bölü A'yı bir yalnız bırakmak için on ikiyi bu tarafa attık. sekiz eksi on iki eşittir dört bölü A'ya. sekiz eksi on ikiden eksi dört eşittir dört bölü A diyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptık. Eksi dört A eşittir kime? dörde. Bak şimdi dörtlerle eksi dördü birbirine böldüğümüzde A eşittir. Kaç çıktı? Eksi bir çıktı. Normalde ben bir sözelci ki ben kategorizeye çok karşıyım. Öğrenci olsam ya da mateist olduğuma inansam, yani matematiğe inanmıyorum desem, bu şekli görünce derim ki hocam bu nasıl iş ya? Ama şeklin içine girince arkadaşlar sizin uzun gördükleriniz, zor gördükleriniz nedir arkadaşlar? Kolaydır. Bunu aklınızdan hiç çıkartmayın. Şimdi size küçük bir bilgi vereceğiz. Nasıl bir bilgi vereceğiz? Bazen çözüm kümesi boş küme olur. Bazen çözüm kümesi reel sayı olur. Hocam ne demek istiyorsunuz? Önce şöyle anlatayım size. Bakın Hemen şurada gösterdik. üç x artı beş ifadesi üç x artı yedi ifadesine eşitse, a buradaki üç x'ler birbirini götürür. Siz hiç hayatınızda beşin yediye eşit olduğunu gördünüz mü? Eşitlik bir terazi ise sol kefesinde beş, sağ kefesinde yedi varsa bu terazinin dengesi olur mu? Dengesiz olur. Dengesiz insanlardan da uzak durmak lazım. O halde bunun çözüm kümesi ne olur arkadaşlar? Bunun çözüm kümesi boş küme olur. Peki biraz daha denklemli ifade edelim. A X artı B eşittir C X artı D denkleminin çözüm kümesi boş küme ise o zaman size şunu söylüyorum. X'in katsayısı X'in katsayısına eşit olacak. Yani A eşit C. Sabit sayılar birbirine eşit olmayacak. B eşit değildir D'ye. Görebilirsin buradaki örnekte bak üç x eşittir üç x, yani x'in katsayısı x'in katsayısına eşit. Sabit sayılar da birbirine ne değildir arkadaşlar? Eşit değildir. Etrabi Hanım sizden bir ricam var. Hemen yan tarafta dokuzuncu soruda A şıkkında arkadaşlar bu soruyu kavrasın diye hazırlıklarımızı yaptık. Yani bu bilgiyi verdik ama bunu soru üstünde nasıl kullanacağımızı anlatalım. üç A eksi iki çarpı x artı iki eşittir x artı sekiz denkleminin çözüm kümesi boş küme ise, çözüm kümesi boş küme olduğunda x'lerin katsayıları burada hiçbir şey yazmıyorsa ne vardı? Gizli bir vardı. Birbirine eşit olacak. Yani üç a eksi iki ifadesi kime eşittir? bire eşittir sevgili dinleyen. Sabit sayılarda zaten birbirine ne olmayacak? Eşit olmayacak. E zaten iki de sekize eşit değil. Orayla da işin yok çünkü sana a'yı sormuş. Eksi iki eşitliğin diğer tarafına attım. üç a eşittir üç. Her tarafı da üçe bölünce a buradan kaç çıktı arkadaşlar? bir çıktı. Tamam mı? Çözüm kümesi boş küme olduğunda ne yapman gerektiğini anlayacaksın. Geldik buraya. Şimdi altta biraz daha geri kamerayı buraya al böyle. Bu aralarda biraz zayıfladım ya. Vallahi eridim bittim. Öyle mi? Ay bir şarkı söyleyesim geldi. Bir bahar akşamı rastladım size. Hiç bilmiyorum, Berk videolarında size böyle edebi şeyler sunuyor mu? Yok, çocukta edebi şey yok. Enerji patlıyor. Ama bizde edebiyat var, matematik var, astroloji var. Burçlarla ilgili bilgi verebilirim mesela size. Koç burçları inatçıdır. Tamam mı? Boğa burçları yardımsever ve merhametlidir. İkizler az biraz dengesizler. Başaklar kuralcı, biraz yalancı.
Arkadaşlar bunlar okuduklarım, bilmiyorum ha, şimdi saldırmasın bana diğer burçlar. Evet, sonra konuşuruz yine. A X artı B eşittir C X artı D denkleminin çözüm kümesi lo bu sayı nedir? Lo deme, bu sayı reel sayıdır. Çözüm kümesi reel sayıysa x'in katsayısı x'in katsayısına eşit. Sabit sayılarda sabit sayılara eşit olacak. Hocam demin örnek verdin, şimdi direkt kuralı verdin. E hadi gel sana örneğini de vereyim. Bak üç x artı beş eşittir üç x artı beş denkleminin çözüm kümesine bakalım. üç x'ler gitti, beşler gitti, sıfır elde var sıfır. Ama terazinin dengesi bozulmadı. Artık x yerine ne yazarsan yaz bu denklemi sağlar. Çünkü günün sonunda x'ler de sabit sayılar da gidiyor. Bu denklemin terazisi yine eşit. Dengede. O zaman x yerine Ayşe de yaz, Fatma da yaz, kök üç de yaz, yüz de yaz, on da yaz, bir de yaz. Ne yazarsan yaz. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Terazinin dengesi sağlanıyor. Çözüm kümesi reel sayılardır. Hemen etrafa şöyle biraz çeviriyorsun. iki a eksi sekiz çarpı x artı b eksi üç eşittir dört x eksi beşe. Denkleminin çözüm kümesi tüm gerçel sayılar olduğuna göre ne demek istiyor? X yerine ne yazarsan yaz bu denklemi sağlar. Ya da çözüm kümesi tüm gerçel sayılar dediğinde bunun nedir arkadaşım? Reel sayılar olduğunu söylüyor. Peki Metin Hoca bize ne dedi? Dedi ki x'in katsayısı x'in katsayısına eşit olacak. Sabit sayı da sabit sayıya eşit olacak. X'in katsayısı burada iki a eksi sekiz eşittir. X'in katsayısı burada dört. Sabit sayı burada b eksi üç. Sabit sayı burada eksi beş. Şimdi biz eksi sekizi diğer tarafa attık. iki a eşittir on iki. A eşittir altı. Hızlı gittin. E yeter artık daha. Eksi sekiz oraya geçti. Artı sekiz oldu. dört ekledin on iki oldu. Yeter daha bak yaptık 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 yaptık. Hepsini de yaptık. Buraya geldim. Eksi üçü bu tarafa attım. Eksi beş artı üç. Hadi kıyamadım. Yine iki gözümün çiçeğine kıyamadım. B eksi iki. A da kaç? altı. A çarpı B'yi kaç yazıyoruz? altı çarpı eksi ikiden çarpınca ne oldu? Eksi on iki oldu. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzu burada tamamlayacağız. İkinci videomuzda yine denklem çözmeye devam edeceğiz. Ama size bugün müsaadeniz olursa bir şeyler anlatmak istiyorum. Ne ile ilgili bir şeyler anlatmak istiyorum? Genel sınav süreciyle ilgili bir şeyler anlatmak istiyorum.
Mutlaka sizden bir isteğim var. Çıkmış sınav sorularını sona doğru bırakmayın. Bunu unutmayın. İki, çok deneme değil, doğru zamanda doğru deneme çözün. Ne konular bitmedi deneme çözmeyeyim deyin, ne de böyle her gün konu bitmeden deneme çözmeye çalışın. Çünkü hayatta bir kural var. Demirin suyunu iyi vermek lazım. Eskiden siz bilmezsiniz birçoğunuz. Biz de işte eski Türk filmlerinde izlerdik. Aramızdaki tek kuşak farkı bu. Şimdi demirci ustaları varmış. Belki halen de Bakırcılar Çarşısı'nda vardır. Demiri böyle kor ateşe koyarlarmış. Sonra onu böyle vurup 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 şekil ve kılıç yapıyorlarmış. Bilmem ne yapıyorlarmış. Eşya yapıyorlar. Bir şeyler yapıyorlar işte artık neyse ellerinde bir demir var. Demiri suya batırdıklarında demirin suyunu iyi vermek lazımmış. Niye? Demirin suyunu fazla verirsen o kızgın ateşte kavurduğun parça kopuyor. Demirin suyunu az verirsen o kızgın ateşte kavurduğun parça yamuluyor. O zaman kopmamak ve yamulmamak için ne diyoruz arkadaşlar? Çoğu zarar azı karar der gibi demirin suyunu iyi vermek lazım. Ne konuların bitmesini bekle deneme sınavı çözmek için. Çünkü orada bir antrenman yapıyorsun. Eksiklerini görüyorsun. Çalıştıklarını eksiğin varsa görüyorsun. Çalışmadıklarında da korktuğun varsa korkmaman gerektiğini görüyorsun. Ve bunu aklından hiç çıkartmıyorsun. Kendine iyi bak.